Evet, artık çiftliğimiz her anlamda hazır oldu. Tabelamızı da yerleştirdik. Çiftliğimizde her şey el emeği, göz nuru. Ve her şey doğal. Taner Bey, elinize sağlık, çok güzel oldu.
Sağ ol. Bitmek üzere.
Evet, artık sona yaklaştık. Bu iç taraftan, çiftliğin içinden bakıldığında görünen kısım. Bizim soyadımız Candan olduğu için Candan bir çiftlik. Öbür ön taraftan da TAŞPINAR Çiftliği artı Candan bir çiftlik. İkisi birbirine çok uyumlu oldu. Leyli dışarıya çıkmayı bekliyor. Evet, kapıyı açalım, bir de dışarıdan çekelim. Oo, çok güzel.
Oldu mu?
Evet, oldu. Nasıl? Eserinizle gurur duyuyor musunuz şu an?
Evet, güzel. Elime sağlık.
<laughs> Heh, yaramazın birisi daha geliyor.
Kapıyı kapatayım.
Çok güzel oldu. Tabii oradan ışık yansıdığı için şu an çok belirgin olmuyor. Ama buradan çok güzel görünüyor.
Bir tek. Senin kardeşin nerede?
Çok güzel oldu.
İşte.
O hangisi? Çağıralım öbürkünde.
Isırganı çağır.
Isırgan gel. Isırgan koş.
Seni değil, seni değil. Gel buraya, gel, seni çağırma.
Isırgan. Gel kızım. Bak bak koşa koşa geliyor.
Çamur geldi.
Isırgan koşa koşa geliyor. Gel Isırgan. Gel kızım gel. Gel koş. Koş bakayım. Artık isimlerini öğrendiler. Gel kızım gel gel. Bak nasıl geldi, nasıl geldi. Gel açayım kapıyı sana. <laughs> Bakıyor kardeşine. Nerede? Aa, neredeymiş bunlar? Hı? Hadi açalım kapıyı. Gel. Gel bakalım.
Gel, gel, gel buraya.
Gel.
Gel. Çamur gel sen de.
Ha, hadi bakalım.
Gel. Gel, parmağını.
Evet.
Aferin. Aferin sana. Akıllı.
Bizden bugünlük bu kadar.